Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün size arkadaşlar Minecraft'ta nasıl modsuz bir şekilde Daredevil yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle iki saniye ayırıp güzel bir like patlaması gelirse beni hem mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Açıkçası e, modsuz bir şekilde Daredevil yapacağız bugün de arkadaşlar. Cidden efsane bir şey yani cidden gençler. Ben e, videodan evvel bir yapayım, ufak bir yapayım falan dedim yani cidden gerçekten süper yapmışlar yani gençler. Bu arada e, oynadı bir gece yapalım arkadaşlar. Slash time set yapıyoruz ilk başta. E, gece yapalım oyunu arkadaşlar. Cidden gece daha güzel çünkü biliyorsunuz Daredevil gecelerin kralı yani, böyle korkusuz yani. E, onun Türkçe lakabının adı neydi? E, korkusuzdu sanırım ya. E, öyle bir şeydi yani gençler, hatırlamıyorum. Onu da yorumlarda da yazarsanız sevinirim yani gençler. E, bugün de arkadaşlar dediğim gibi modsuz bir şekilde nasıl Daredevil yapılır onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar e, bu e, tek komut bloğu olan şeyi de bir dokuz haberiniz olsun yani bir dokuz komut bloğudur yani, haberiniz olsun. E, şimdi slash e, give Anil Aga yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, Anil Aga yapıyoruz. Command e, block yapıyoruz arkadaşlar ve komut bloğu da böyle geliyor yani. Bayağıdır da çekmiyordum arkadaşlar. Hani bunun da çefine güzel bir like patlaması gelse beni hem mutlu etmiş hem de desteklemiş olsunuz gençler. Hemen şunu komut bloğumuzu da koyalım. E, kodu da açıklama kısmında da bulabilirsiniz gençler. Haberiniz olsun. E, kesinlikle texture pack falan da yoktur yani. E, direkt modun şeyidir yani. Modsuz şeyin e, konuşamadım. Komut bloğunun şeyidir arkadaşlar. E, sadece yapmanız gereken kodu buraya yapıştırmak ve Kızıltaş gereksinimine bir kere tıklayacaksınız. Her zaman etkin olması lazım arkadaşlar. Ve tamam diyorsunuz ve şimdi hazır mısınız? Da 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 dın dın. Daredevil'ın şeyi geliyor arkadaşlar ve e, sadece yapmanız gereken de şunu sağ tıklayacaksınız ve gördüğünüz üzere Daredevil'ın eşyaları geldi. Matthew Murdock'tı. Evet, ismimiz de Matthew Murdock yani. E, şu komut bloğunu da şöyle atalım abi. Bir de arkadaşlar e, size bir şey daha göstereceğim. Şimdilik bu, şu altmış dörtlük bir tane alalım abicim şuraya. Tamamdır. Nice. Şimdi hazırsanız arkadaşlar Daredevil oluyoruz. Matthew Murdock oluyoruz yani gençler. Hazırsanız evet başlıyoruz. Kingpin mi babamız öldürmüştü? Öyle bir şeydi yani arkadaşlar. E, tam olarak hatırlamıyorum ve da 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 işte gençler gördüğünüz üzere Matthew Murdock olduk abi. Bekle, hemen kör olmayalım. Arkadaşlar cidden efsane olmuş yani açıkçası. Benim çok hoşuma gitti yani. Ee, hemen bakın özellikle zıplama desteği üç falan geldi yani arkadaşlar. Cidden efsane bir modsuz bir şekilde yapmalı ve efsane olmuş yani. Ama tabii ben bunu e, arkadaşlar buna bir kere şöyle sağ tıklayıp bunu da böyle koyarsanız ikili kullanmanızı tercih ederim yani. Gördüğünüz üzere abi işte bakın kör olduk yani. Matthew Murdock biliyorsunuz bu e, Marvel'ın karakteriydi yani e, Daredevil. E, cidden e, çok güzel bir karakterdi yani, bunun e, dizisi falan da var arkadaşlar, hani onu da izler, izliyorsanız hani yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Bu arada Game Mode sıfırda geçelim. Daha rahat olur bizim açımızdan da. Bir dakika. Ya da bekle şimdilik e, özelliklerini göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bu e, süper kahramanımız kör yani. Ama tabii nasıl kör onu da şimdi birazdan da göstereceğim size arkadaşlar. E, burada bir örümcek falan vesaire şeyleri alalım abi. E, örümcekleri alalım.
Şimdilik size göstermem gerekenleri göstereyim. Bu arada bir dakika, e, hemen şöyle bir yere, güzel bir yere geçelim. Çimen, heh. Bir dakika abi, kör olma, hemen uyuz oldum. Hemen şöyle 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 şöyle, e, hop şöyle. E, neden böyle şeyler yapıyorum arkadaşlar, birazdan göreceksiniz yani. Sizin de hoşunuza gideceğini ümit ediyorum yani arkadaşlar. E, hop şöyle örümcekler de kaçmasın diye yapıyorum yani gençler, haberiniz olsun. Ya bizzat arkadaşlar sizler de oynayabilirsiniz. Yani çok eğlenceli açıkçası bu komut bloğu olan şeyler yani. Sizlerin de oynamanızı tercih ederim yani. Şimdi buraya bir dakika. E, şunu bir normal yapalım. E, örümcekleri de koy abi. E, birbirine tecavüz etmeyin lütfen. E, uyuz olalım. Hazırsınız arkadaşlar. Abi bir dakika. Aa, uyuz oldum. Sen ne işin burada, tek atalım sana, bir yolunu bul. E, gör, bir dakika arkadaşlar şimdi. E, bir dakika, şu an bizim onları görmemiz lazım. E, uyuz oldum. Şu an biz bunları niye göremiyoruz? Bir dakika. Şu an bu örümcekte aslında arkadaşlar e, gece görüşüyle gör-, görmemiz lazım böyle. Hani üç boyutlu gibi bir şey oluyor. Bir dakika. Şuraya bir, bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir, bir dakika bakalım. E, şunu da elimize alalım abi. E, şu an bir şey olmuyor. Ama arkadaşlar şu an e, görmemiz lazım açıkçası ya. Allah Allah. E, <laughs> videodan evvel ufak arkadaşlar ama he, nasıl kör olabilirsiniz onu da söyleyeyim mi? Eğileceksiniz oyunda arkadaşlar. Direkt kör oluyorsunuz yani. Burada abi en önemli olan eşyamızı attık yani. Uyuz oldum şu anda kendime. Bir dakika. E, şunu şöyle bir tanesini alalım. Şunu ha, koyalım. Tamam, sıkıntı yok. He, bir de arkadaşlar bu gördüğünüz üzere e, şeyimiz hani e, sopamız gibi bir şeyimiz de tek atıyor yani böyle hayvanlara. E, tek atmıyormuş. <laughs> Uyuz olalım. Şöyle vuralım. Yani gerçekten benim açıkçası hoşuma giden bir e, şey oldu arkadaşlar Daredevil. Hani tek komut bloğuyla güzel becermişler yani. Daha da fazla da böyle videoların da gelmesini istiyorsanız tabii ki de like ve yorum atmayı da unutmayın diyorum gençler. Sadece bu özelliklerle de kalmadı arkadaşlar. Sadece kör olup da şey olmuyor yani. Böyle vuruşlar da önemli arkadaşlar. Bir de şöyle bir özelliklerimiz de var. Videodan evvel e, ben buraya falan e, duvar falan yaptım yani. Şimdi hazırsınız arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor. Gördüğünüz üzere bakın. E, mouse'u yukarı aşağı ve zıplayacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle hop gördüğünüz üzere. Bir dakika, bu arada game mode sıfırda geçelim. Uyuz olalım kendime. Slash game mode sıfır diyorum gençler. Heh. E, şimdi bir dakika şunları bir atalım abi şuraya. Tamamdır, sıkıntı yok. Şimdi hazırsanız gösteriyorum. Hop. Gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar uçuyorsunuz yani. Çok cidden çok enteresan ve çok güzel olmuş yani. Bakın ne kadar zıplıyoruz yani. Kaç kat zıplıyoruz yani cidden, bir dakika. Abi cidden efsane olmuş yani. Sadece bunlarla da kalmadı arkadaşlar. Bir de duvara tırmanma özelliğimiz var. Ee, hemen şöyle e, W ve boşluğu uzun tuttuğumuz zaman gördüğünüz üzere e, böyle de çıkabiliyoruz yani. Abi bir dakika. Abi öyle bir dakika. İlla patlayacaksın değil mi? Abi bir dakika, bu arada Okçu Reis de bizi öldürmeden biz bunu öldürelim. Gel abicim sen buraya. Abi öleceğiz yani cidden şu an uyuz oldum. Lütfen please örümcekçiyim. Please e, pardon iskelet. <laughs> Daredevil ölür mü lan öyle kolay kolay? Dur abicim sen direkt seni barışçıl alalım da bir yolunu bulsan. Zaten, e, zaten hayvanları nasıl kesebiliriz onu da gösterdim yani gençler.
Yani cidden açıkçası hani siz de bunları deneyip oynayabilirsiniz yani gençler. Bir dakika. Şuraya bir tırmanalım abicim. Tırman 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 adamsın abicim şimdi. Bakın abi kör olduk ya. Abi cidden ent- çok güzel ya. Cidden yani e, bu Daredevil'ın da şerefine de güzel bir like patlaması gelirse beni mutlu etmiş olursunuz gençler. E, şimdi bir de aşağı inelim bakalım. E, bir dakika, bu arada çok kör olduk. Bir dakika abicim, bir dakika, hızlı indik bir dakika. Şöyle şöyle bir, bir de böyle arkadaşlar böyle sağ solda e, dans edip de çıkabilirsiniz yani şöyle e, yeter ki şöyle yapmanız yeterlidir. Bakın çok da güzel olmuş açıkçası. Şuraya bir dakika bir de e, Gmod bire gireceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey görmüştüm. E, umarım da yanlış görmemişimdir. Bir dakika abicim. Tamamdır, güzel. Sanki şöyle de tırmanabiliyoruz diye biliyorum ama yanlış da olmasın. Şimdi hazırsak bir deneyelim arkadaşlar. Hmm, hop. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tırmanabiliyoruz yani. Abi bir dakika uyuz oldum. Sen nereye girdin? Bir dakika. Şöyle şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle de hiç adam boşluk boşluk fark et yani adam takmıyor yani. Ee, şu üç boyutlu görüş olayını bir yapmak istiyorum ya. Bir Gmod e, bire girmek istiyorum yani arkadaşlar. Belki bir obsidian bile almak istiyorum arkadaşlar. Cidden obsidian bile almak istiyorum. Ee, böyle boş bir araziye doğru gitmek istiyorum. Ve bir, e, daha da seversiniz arkadaşlar. Böyle şey, böyle şey yapmıştım. Ee, şehirde falan yaptım yani haritayı. Daha da hoşunuza gider ümidiyle. Şöyle bir arkadaşlar bir dakika. Örümcek yerine at falan koyacağım yani. Belki gözükür yani arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Bir de sabah yapacağım bakayım. Belki sabahla bir alakası vardır. Ee, şöyle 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 e, şöyle şöyle. Tamam da güzel. Sıkıntı yok. Şunu da koyalım arkadaşlar. Hızlıca şöyle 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 koyalım. Sizler de sıkılmayın yani gençler. Bir at çağıralım abicim buraya, bir at çağıralım yani. Ee, at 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 horse. <laughs> Horse. Ee, abi bu kişnemeyin abi, en sevmediğim şey. Üf. İlla kişneyeceksiniz abi, bayağı iyi. Adam öldü yani. Şunları da kaz abi, kas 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 kas, tamam tamam sıkıntı yok. Ya abi ölsen de mal gibi bağırıyor ya. En sevmediğim şey kişnemedir yani arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım abi. Ee, şöyle bunları <laughs> çiftlik gibi bir şey yaptık yani şu an cidden uyuz oldum. Şunu da koy abi. Tamam şunu da koy. Güzel. Ee, bir de arkadaşlar sabah yapacağım. Belki gece geceyken öyle göremiyoruz. Abi bayağı bir de yağmur da tuttu. En sevmediğim şey yani toggle full yapalım. Ee, slash e, time set arkadaşlar. Ee, D yapalım. Time set D yapalım. Tam da gündüz de yaptık. Ee, bir deneyelim arkadaşlar. Bir dakika bakalım. Ee, şu an abi olmuyor. Cidden niye olmuyor onu da anlamış değilim arkadaşlar. Normalde arkadaşlar ee, şöyle ee, şu an altları falan buradan görmemiz lazımdı. Nedense anlamadım açıkçası. Göre, neden göremiyoruz onu da anlamadım. Game Mode iki diyeceğim bir de bakalım. Belki onunla bir alakası vardır arkadaşlar. Game Mode iki diyorum. Bir de şimdi deneyelim.
E beşten de denemek istiyorum. Yani olmuyor yani, çok <laughs> enteresan yani açıkçası. E, normalde de olması da gerekiyordu yani gençler. E, şöyle bir de deneyelim bir dakika. Şöyle hızlıca bir şöyle gidelim bakalım. Game mode, ee, bir dakika. Game mode bire girelim abicim. Bir de e, hayvanlara bakalım kaç atıyoruz. E, tek tek mi atıyoruz onu da bir görelim yani arkadaşlar. Diğer hayvanlara bakacağım. E, Game mode e, tam zaten e, hayvanları da alalım bir dakika. E, şöyle bir dakika ne alalım? Örümcek alalım abi. Şöyle altmış dörtlük örümcek alalım. E, ata geri at abi. E, zombi alalım abi. Zombi reis zombileri de altmış dörtlük alalım. Şunu da bir e, Barışçıl'dan normali de alalım oyunu arkadaşlar. Şöyle koy bakalım, koy bakalım, koy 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 koy, koy. Abi dur, uyuz, uyuz oğlum. Ee, hemen ee, hemen şöyle şöyle time set night yapalım oyunu. Yanmasın reisler. Şöyle tekrardan koyalım arkadaşlar. Bu arada çok zombi sesleri falan da geliyorsa da kusura bakmayın yani gençler. Hadi bakalım şimdi Game Mode sıfıra da geçiyoruz ve dalacağız bakalım. Şimdi bakalım tek ne kaç atacağız hiçbir fikrim yok. bir. Ee, hepsine bir dakika şu an bir dakika. O iki atıyoruz sanırsam örümceklere. Evet. Hızlıca gelin abi. Hop şöyle bir uçalım ve combo. Daredevil abi uyuz oğlum. Daredevil şu an komp şey yiyor yani. Gel abicim sen de böyle çaktırmadan aman abi öleceksin öleceksin abi, ölmek istemiyorum hemen kaç, Daredevil ölmez yani. Hop böyle zıplayalım. Hop şu bir dakika abi, şöyle bir dakika. Aşağı yukarı olmadı. Ha oldu yani, tam da güzel. Gelin abicim siz buraya gelin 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 gelin, hop böyle tek hop şöyle. Evet arkadaşlar zombilere iki atıyor. Örümcekleri de iki atıyor yani. Çok da güzel açıkçası. Hop şöyle bir zıplayarak vuralım. Tamamdır. Hepsini öldüreceğime inanıyorum yani. Bir dakika bakalım. Evet şu anda bunu tek attık. Evet abicim sen de öl ve tamamdır. Mis gibi de toparladık yani arkadaşlar. Bu arada ee, dediğim gibi açıklama kısmında da bulabilirsiniz kodu. O zaman arkadaşlar videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve daha da fazla böyle videoların da gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere ve bay bay. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz Matthew. Görüşürüz Anıl ve bay bay.